Bu bir tane adam şeyh olmuş ve bütün köylerde de namı geziyor. Bir tane şey kalmış. Köylü, bir yoksul bir köylü kalmış. Onun kulu olmayan. Şeyh de havalı havalı ya demiş, ona da haber gönderin. Sofram diyor, sofrası da büyük ya şeyhin, geniş. Şu yoksul bir köylü kalmış bir tek senin tarikata, işte tekkeye gelmeyen. Ona da demiş haber gönderin gelsin benim kulum olsun. Böyle haber gönderiyor yoksul köylüye. Yoksul köylü de şeyh haberi gönderiyor. Diyor ki vallahi biz diyor kuru soğana kul olduk diyor. Biz diyor kuru soğana kul olduk. Kuru soğandan başkasına da padişah demeyiz. Bu işin dibi burasıdır. Yunus Emre'dir. Hacı Bektaş'tır, Mevlana'dır. Siz kuru soğana kul olsaydınız bugün gider bu padişahların kulu kölesi kahyası olmazdınız.